Yalanlar olmasın beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret? Direndim, yenildim ama kaybettim diyemem. Eksiklik hayatta değil, zihinlerimizin içinde. Üzüldüm ama nefrete sebep değil bu, küsemem. Saygına ihtiyacım yok, tüm dostlarım benimle.
İçimde bir şey kanıyor, keskin bir vedanın yarası sızlıyor. Yüzümde bir şey soluyor, aynı değil umudun rengi kayboluyor. Kalbimde bir yerde bir orman yanıyor. Bıraktığın şarkılar sahipsiz susuyor. Şiirler hep dargın, dua.
Yüreğim ağlar, gözler.